Merhaba astroloji tutkunları. Bugün astrolojinin belki de en ilginç eşleşmelerinden biri olan Balık ve Yay burçlarının ilişkisini konuşacağız. Bir tarafta duyguların derin denizlerinde yüzen Balık, diğer tarafta maceranın ve özgürlüğün peşinde koşan Yay. Peki, bu iki farklı ruh nasıl bir araya gelir? Belki büyüleyici bir aşk masalı, belki de beklenmedik bir sürtüşme. Bu videoda hem uyumlarına, hem zorluklarına, hem de ilişkilerinde karşılaşabilecekleri komik ve eğlenceli anlara göz atacağız. Hazırsanız, Balık ve Yayın büyülü dünyasına birlikte dalış yapalım. İlişkilerde herkesin kendine göre bir bakış açısı vardır. Ama Balık ve Yayın bakış açıları o kadar farklıdır ki bu ikilinin bir araya gelip uyumlu olabilmesi adeta bir mucizedir. Balık burcu, zodyağın en sezgisel ve duygusal burçlarından biridir. Hayatı adeta duyguların büyülü bir filmi gibi görür. Her olayı hisseder, her anı içselleştirir ve etrafındaki insanların enerjilerini derinden algılar. Balık, su elementinin temsilcisidir ve bu element, onun içsel dünyasının ne kadar derin ve geniş olduğunu gösterir. Bazen duygularının yoğunluğuna o kadar kapılır ki, kendini gerçek dünyadan soyutlayabilir. Hayalperest ve romantiktir. Kalbinde hep büyülü bir aşkın özlemini taşır. Rüyaları, sezgileri ve romantik beklentileri oldukça yüksek olan bu burç, ilişkilerde derin bir duygusal bağ kurmak ister. Karşısındaki kişiyle ruhsal bir birliktelik kurmak onun için çok önemlidir. Bir balık burcu sevgiliye sahipseniz, kendinizi adeta bir romantik filmde gibi hissedersiniz. Balık burcu sevdi mi, karşısındaki kişiyi adeta kendi dünyasına çeker ve ona hayal gücüyle dolu bir hayat sunar. Onunla olmak, şiirsel ve duygusal bir yolculuğa çıkmak gibidir. Ancak balıkın bu yoğun duygusallığı, bazen gerçek dünya ile olan bağlantısını kopartmasına neden olabilir. Bu durumda ilişkilerde zaman zaman zorlayıcı olabilir. Balık burcu, ilişkide sürekli duygusal bir yakınlık arar ve karşısındaki kişiden de aynı yoğunluğu bekler. Partnerinin de onun gibi derin duygusal bağlar kurmasını ister ve bu konuda çok hassas olabilir. Şimdi balıkın tam zıttı olan Yay burcuna geçelim. Yay, zodyağın en özgür ruhlu ve maceraperest burçlarından biridir. Hayat onun için sürekli bir keşif ve heyecan dolu bir yolculuktur. Yay burcu insanı asla yerinde durmak istemez, dünyayı dolaşmayı, yeni kültürler keşfetmeyi ve sürekli olarak kendini geliştirmeyi arzu eder. Ateş elementi ile temsil edilen Yay, enerjik, iyimser ve neşelidir. Onunla birlikte olanlar, asla sıkılmayacaklarını bilirler çünkü Yay burcu sürekli bir macera arayışı içindedir. Spontane geziler, beklenmedik etkinlikler ve heyecan dolu anlar Yayın hayatında olmazsa olmazdır. Yay burcu oldukça açık sözlüdür ve aklından ne geçiyorsa onu doğrudan dile getirir. Bu durum, ilişkilerde zaman zaman sorunlara yol açabilir çünkü her zaman karşısındaki insanın duygularını göz önünde bulundurmaz. Ancak Yayın en çekici yanı, hayata olan pozitif bakış açısıdır. Her zaman geleceğe umutla bakar ve karşısındaki kişiyi de daha iyi hissettirme potansiyeline sahiptir.
Onunla birlikte olmak, hayatı dolu dolu yaşamak demektir. Yay burcu ile birlikte olanlar, her an yeni bir maceraya hazır olmalıdır. Ancak bu hız, balık gibi sakin ve duygusal bir burç için zorlayıcı olabilir. Yay, özgürlüğüne ve bireyselliğine çok önem verir. Bu da ilişkilerde dengeyi sağlamak için sabır ve anlayış gerektirir. Bu durum, balık gibi derin bağlar arayan bir burç için karmaşık olabilir. Şimdi bu iki burcun nasıl bir araya geldiğine bakalım. Birbirinden oldukça farklı olan bu iki burç, aslında birbirini tamamlayabilecek özelliklere sahiptir. Balık, duygusal derinliğiyle yayı etkilerken, yay da balıka dünyayı keşfetmenin heyecanını aşılayabilir. İkisi de hayalperesttir, ancak farklı şekillerde. Balık, iç dünyasında rüyalar ve sezgilerle yaşarken, yay dış dünyada yeni deneyimler ve keşiflerle hayatını doldurur. Bu farklılıklar, onları birbirine çeker. Birlikte, hem içsel bir yolculuğa hem de maceralarla dolu bir hayata adım atabilirler. Bu ikilinin ilişkisi, tıpkı bir film gibi hem duygusal hem de heyecan verici olabilir. Balık, yaya daha derin bir bakış açısı kazandırırken, yay da balıka hayatın eğlenceli ve spontane yanlarını öğretir. İkisi de birbirlerinin dünyasını genişletir. Yay burcu, balıkın içe dönük dünyasını dışa açarken, balık da yayın hızlı temposunu yavaşlatıp ona hayatın daha derin anlamlarını gösterebilir. Bu yüzden bu ilişki, karşılıklı olarak öğrenme ve gelişme potansiyeli taşır. Eğer birbirlerini alan tanır ve farklılıklarını kabul ederlerse, ilişki uyumlu bir dengeye ulaşabilir. Tabii ki, her ilişki gibi bu ilişkide bazı zorlukları beraberinde getirir. Balık ve Yay burcu arasındaki temel zorluk, birbirlerinden çok farklı olmalarıdır. Balık, duygusal anlamda derin bir bağ kurmayı arzular ve ilişkide kendini tamamen vermek ister. Fakat Yay, özgürlüğüne düşkündür ve ilişkide fazlaca bağlanmak ona baskı gibi gelebilir. Yayın bağımsız yapısı, balıkın duygusal beklentilerini karşılamada zorlanabilir. Bu da zaman zaman balıkın kendini yalnız hissetmesine neden olabilir. İlişkilerinde bir diğer önemli zorluk, iletişim tarzlarındaki farklardır. Yay burcu, oldukça açık sözlüdür ve genellikle ne düşünüyorsa doğrudan söyler. Bu da balık gibi hassas bir burç için zorlayıcı olabilir. Balık, söylenenlerin ardındaki anlamları sezgisel olarak hisseder ve bu sözlerden duygusal olarak etkilenebilir. Yay ise bu durumu pek fark etmeyebilir ve ilişkide yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Yayın hızlı hareket eden ve özgürlüğüne düşkün yapısı, balıkın hassas ve duygusal dünyasıyla çatışabilir. Bu ikilinin ilişkide dengeyi bulması, birbirlerine karşı anlayışlı olmalarına bağlıdır. Yay burcu, balıkın duygusal ihtiyaçlarını anlamaya çalışmalı, balık da yayın özgürlüğüne saygı göstermelidir. İlişkilerde uzlaşma önemlidir. Balık, yayın serbest ve özgür yapısına saygı duymalı, yay ise balıkın hassas ve duygusal doğasını kabul etmelidir. Eğer bu dengeyi bulabilirlerse, bu ilişki hem eğlenceli hem de öğretici olabilir. Balık ve yay arasındaki zıtlıklar, aslında ilişkilerine oldukça eğlenceli bir hava katabilir.
Birbirlerinden farklı olmaları, her iki burcun da sürekli olarak şaşırtıcı anlar yaşamasına neden olur. Yay burcunun spontane ve maceracı doğası, balık için başta ürkütücü olabilir. Yay bir anlık ilhamla ani seyahat planları yapabilir ya da yeni ve beklenmedik aktivitelere dahil olmak isteyebilir. Balık ise daha çok romantik, sakin ve huzurlu anları tercih eder. Ancak bu farklılıklar, ilişkiye renk ve heyecan katar. Yayın ani planları, balığı alışılmışın dışına çıkarır ve hayatında hiç tatmadığı deneyimlere kapı açar. Yay, balıkın içinde saklı kalan maceracı ruhu ortaya çıkarırken, balık da yaya daha derin bir içsel yolculuğu keşfetme şansı sunar. Yay, balıkın ruhsal dünyasında farklı bir pencere açabilir. Örneğin, Yay burcunun hayat dolu ve enerjik doğası, balıkın içe dönük ve sezgisel tarafıyla birleştiğinde, ikili birbirine büyük bir ilham kaynağı olabilir. Balık, yaya durup düşünmeyi ve hayal kurmayı öğretirken, yay da balıka hayatın spontane ve heyecan verici yönlerini gösterir. İlişkilerinde her zaman ne olacağı belli olmayan sürpriz dolu anlar yaşanır. Yayın eğlenceli ve özgür doğası, balıkın duygusal dünyasıyla birleştiğinde ilginç bir harmoni oluşur. Bu iki burç birbirlerinin dünyasını genişletme potansiyeline sahiptir. Elbette bu kadar farklı iki burcun ilişkisi, yalnızca eğlenceden ibaret değil. Gerçek bir denge ve uyum sağlanması, her iki burcun da birbirine karşı anlayışlı olmasına bağlıdır. İlişkilerde dengeyi koruyabilmek için her iki tarafın da karşılıklı olarak birbirine saygı duyması gerekir. Yay, balıkın derin duygusal ihtiyaçlarını anlamaya çalışmalı, balık da yayın bağımsızlık arzusuna saygı göstermelidir. Balıkın duygusal dünyası, yayın hızını ayak uydurmakta zorlanabilir. Bu noktada, balıkın yaya biraz alan tanıması, yayın da balıkın duygusal bağ ihtiyacına cevap vermesi gerekir. İkili, birbirlerine ne kadar alan tanıyıp uyum sağlarsa, ilişkileri o kadar güçlü ve sağlam olur. Yay burcu, kendini kısıtlanmış hissetmediği sürece balıka olan sevgisini daha rahat ifade edebilir. Balık ise, yaya fazladan baskı uygulamadan ilişkiyi derinleştirebilirse, her iki taraf da ilişkiden tatmin olabilir. Karşılıklı sabır ve anlayış, bu ilişkinin devam etmesinde kilit rol oynar. Yay burcu, daha bağımsız ve serbest kalmak isterken, balık da duygusal olarak daha bağlı bir ilişki arar. Her iki burcun da ihtiyaçlarını anlamak, bu farklılıkların sorun yaratmadan ilişkiyi güçlendirmesini sağlar. Uzlaşma ve empati, bu ilişkide başarıya ulaşmanın en önemli yollarıdır. Birbirlerine destek olduklarında, bu ilişki dengeli ve tatmin edici olabilir. Sonuç olarak, Balık ve Yay burcu ilişkisi, zıtlıkların mükemmel bir uyum içinde buluşabileceği bir ilişki olabilir. Her iki burç da birbirine farklı şeyler öğretme potansiyeline sahiptir. Birbirlerinin dünyalarını genişletebilir, farklı bakış açıları sunabilir ve birbirlerine derinlemesine ilham verebilirler. Ancak bu ilişkinin başarılı olması için her iki burcun da birbirinin sınırlarına saygı duyması ve farklılıklarını kabul etmesi çok önemlidir. Bu ilişki, her iki tarafın da büyümesine ve gelişmesine katkıda bulunabilir.
Yayın maceracı ve özgür ruhu, balıkın derin ve sezgisel doğasıyla birleştiğinde, ortaya hem eğlenceli hem de anlam dolu bir bağ çıkabilir. İnişler ve çıkışlar olsa da, bu ilişki doğru dengelerle başarılı olabilir. Balık ve yay ilişkisi, tam anlamıyla sürprizlerle dolu bir macera olabilir. Birbirlerinden öğrenmeleri gereken çok şey vardır. Balık, yayın ruhsal derinliğini ve sezgisel yanını keşfetmesini sağlarken, yay da balıkın hayatına heyecan ve özgürlük katabilir. Eğer her iki taraf da birbirine saygı gösterir ve farklılıklarını kabul ederse, bu ilişki hem eğlenceli hem de anlamlı olabilir. İşte Balık ve Yay burcunun birlikte oluşturabileceği ilişki tablosu bu şekilde. Peki sizin bu iki burç hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.